三，开始。
Merhaba Ali Bey. Şimdi Ali Bey baskımızı devam ettiriyoruz. Hemen bitmek üzere. Bunu ters çevirdik. Şimdi Ali Bey şöyle söyleyeyim. Bu flesko baskı dediğimiz gibi 4 renk artı ilerideki renk 5 oluyor ve ileride 3 tane ile beraber toplam 8 renk oluyor. Şimdi Ali Bey şöyle söyleyeyim. Burada mesela farklı örnek veriyorum, renk parlaklığı yoksa burada farklı bir yağ bırakıyorlar. İster istemez rengi daha çok güzel parlatıyorlar. Hemen hemen yarın biz bunu deneyeceğiz. Evet Ali Bey, şöyle söyleyeyim. Şimdi velev ki sizler orada 10 santim, bu 20 santim, 21 santimlik bir kağıt geni. Velev ki siz orada 10 santimlik farklı bir desen, 10 santim farklı bir desen yapabilirsiniz. Ortadan bıçağını bırakıp ikiye ayırıp bir farklı deseni buraya sararsınız. Diğer farklı deseni de bu tarafa sarma imkanınız var. Bilginiz olsun. Yani bütün her şeye baskı yapabilen bir makine. Zaten Türkiye'de de genelde bütün insanların sormuş oldukları, benden talep etmiş oldukları flesko baskı. Bunu da zaten genel olarak taleplerden anladığım için genelde ben de flesko baskı üzerine eğilim gösterdim. Hayırlı günler.